Ben bir kadını sevdim. Ben bir kadını sevdim. Beraber büyüdüğüm ve birlikte büyüdüğüm ve birlikte üzülüp güldüğüm, ipek saçlarındaki altın rengi ve orman yeşili gözleri, çocuk yaşta esir etti kalbimi. Ben bir kadını sevdim. Hayatımın pınarı dediğim, kana kana içtiğim su gibi, kulaklarımda çınlayan sesi ve düşlerimin vazgeçilmez prensesi. Onca zaman geçti. Hiç küllenmedi içimdeki ateşi. Ben bir kadını sevdim. Sevdiğimi martılarla yunuslara söylediğim, özlem içinde yüreği, ayrılıkla tüketti seneleri ve bilemedi neydi beni seçmenin bedeli. Ben bir kadını sevdim. Hırçın dalgalarda sakinleştiğim, yelken açtığım bir huzur denizi, karanlık gecelerimin güneşi, yine yalnız şimdi ve düşünüyor olmalı otuz beş yıllık geçmişi. Ben bir kadını sevdim. Hasretle kavuşmayı beklediğim, yıllarca gurbette kalsa da sevdiği, şikayet etmedi. Düşünerek geçireceği mutlu günler, lakin daha bitmemişti çilesi ve bu seferki öğrenmekti nasıl olmalı bir mahpusun eşi. Fırat Ergenekon, Fırat Sahaf, Simsaroğlu.